Herkese selam Mehmet Ali. Bugün sizlerle birlikte yine sabah bir video. Sabah videosuyla beraber karşınızdayım Mehmet Alisi. Bu sefer de Et Adam oynuyoruz. Dondurmacı 2'den sonra. Dondurmacı 2'yi izleyenler bilir. Bugün saat 9'da falan attım. Galiba öyle oldu. Şimdi Et Adam'da sıra. Şöyle hemen bir girelim oyuna Mehmet Alisi. Mehmet Alisi oyuna girerken kanala abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Şöyle oyuna girdik. Kız var ya bir tane. Onu kurtarmamız lazım. Videoyu yüklemeye çalışırken oynadım da bir kere Et Adam'ı. Şimdi videodayken oynuyoruz. Hadi hayırlısı. Hadi geldik. Senin var ya Et Adam. Hadi bismillah. Giriyoruz. Bir dakika şunu. Tamam Mehmet Ali şimdi. Şöyle. Oyun niye böyle kasıyor? Hı. Tamam. Gir. Gir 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 çabuk. Hemen şunu da açayım. Bunları açalım böyle. Hammer nerede? Hammer. Bizi o görsün buradan. Tamam. Gitsin oraya o. Şurayı açalım biz ilk.
Where are you, little mouse?
Şimdi oraya gitse. Tamam, görmedi. Şöyle buradan gidelim. Ana anahtar herhalde buzdolabında. Yeşil anahtar. Şöyle hemen gidelim alalım kimse yokken. Evet dediğim gibi kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hammer gerekiyor. Hammer, hammer. Hammer gerekiyor bize. Hammer nerede? Allah cezanı. Nerede lan bu? Allah geliyor. Aç şurayı. Tamam tamam tamam. Çok saçmalamayalım. Hammer yukarıda kesin. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor mu? Geliyor herhalde. Gelmiş. Gelmiş. Şöyle kaçalım biz. Ne oluyor? Ananı lan nerede? Ne ara geldin lan buraya? Ödüm koptu oğlum. Evet, ilk sürümdeki bitirişi yapacağım. Domuz kızı kurtarmak çok uzun sürüyor ve bilmiyorum da. Direkt ilk sürümü yapacağım. Hammer nerede oğlum?
Hammer. Hammer arkadaşımızı bulamadık. Aha burada. Hammer. Hem Allah cezanı. Lan yürü. Öleceğiz lan.
I got you.
Ha, yakaladın. Çok. Hadi lan gel şuraya be. Evet, bu sesi duyan et adam buraya doğru geliyordu. Biz de yukarı kata gidiyorduk. Şöyle gidelim. Ve aynayı kırıyoruz.
Where are you, little mouse?
Allah cezanı, ne oluyor lan? Et adam o sese doğru yine gidiyordu. Biz de dışarı çıkıyorduk. Şunu böyle kalsın bu. Senin var ya ben şimdi <clears throat> çabuk şunu. Geliyor, öleceğiz. Tamam, buraya bir saklanalım.
I got you.
Görmedin ki. Saklanırken kanala abone olun ve like atın evet ailesi. Tamam, senin var ya ben. Kamerayı da kırdık. Çok iyi. Güzel gidiyoruz. Şimdi ne yapmamız gerek? Heh, şunu alalım. Dur la. Bunu almasaydık keşke ilk. Neyse aldık artık. Bunu keseceğiz. Ama aslında bunu almaya gerek yoktu ilk. Sesi duyulmuyor adamın. O kadar bağırıyor ki sesi kısıldı.
Are you, little mouse?
Bunun babası dondurmacı amca, biliyor musunuz mu? Allah! Evet, adamın babası var. Dondurmacı amca hem de. İkisini beraber oynuyor. Al. Kullanırsın bunu. Şimdi yukarı gidiyoruz. Biraz açayım. Şimdi ne? Heh, şunu alacağız değil mi? Şunu al. Çok az kaldı, bitiyor. 5 dakikada. <laughs> 5 dakika oldu. Şuraya bir şarj 60 oldu ha. Aç şurayı da. Burada bir şey yok, tamam.
Çok az kaldı. Hadi yaparız. Ulan sen daha burada mısın? Yuh. Aç çabuk aç. İki tane açsak bile iyi. Tamam açtım. Allah cezanı, ödüm kopuyor lan. Şu şarkıdan. Kodu al, bitiyor oyun bitti. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, kanalı like etmeyi sakın ama sakın sakın unutmayın sakın. Ben şunu al. Ayak ayak ayak. Mavi yine konuşmaya başladı. Yukarı yukarı yukarı, çabuk çabuk çabuk. Hadi. Lan hadi. Yokken yapmamız lazım. Çabuk at gitsin şunu. Al şunu. Tamam bitti. Buradan çıkacağım direkt. Yok canım, daha neler. Nereden gördü lan bu? Tamam gör gör. Bir dakika, ben bunu öldürmek istiyorum. Allah domuz oldu. Ben bu domuzla şeyi öldürmek istiyorum. Gelme. Allah Allah geliyor lan. Tamam kal orada. Tamam. Oyun aslında bitti. Ben bunları öldürmek istiyorum da. Al şunu. Birini öldüreceğim ikisinde. Gel gel. Gel. Allah! Ses çıktı. İlk defa böyle bir ses çıktı ha. Ben hiç duymadım bu sesi. Sen de gel. <laughs> İkisini de öldürdüm. Hadi ben gider. Mehmet Ali 8 dakikada yaptık. O zaman Mehmet Ali kanalı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi bitişi görün. İlk sürümdeki gibi yapıyorum. İlk sürüm. İlk böyleydi. Sonra polis geldi. Sonra domuz adam. Domuz kız geldi değil mi? Evet. Evet böyle. De et adam ölmemiş miydi lan? O zaman ötesi bu videonun da sonuna gelelim. Kanalı sakın abone olmayı unutmayın. O zaman seviyorum. Bye bye.